Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bitcoin tarafında kararsız görünüm devam ediyor. Birazcık ona bakacağız. Şöyle kısa bir gündem analizi yapacağız. Piyasadaki önemli haberlere bakacağız. Gerçi haber açısından birazcık kısır bir piyasayla karşı karşıyayız. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, bugün Bitcoin pizza günü. Genelde bununla alakalı her yerde bir etkinlikler, bir şeyler vardı. Biz de daha bu yayına girmeden biraz önce Binance'in etkinliğindeydik. Oradan çıktık, buraya geldik. Bir de burada gündemi değerlendirelim dedik. Piyasa senin de söylediğin gibi birazcık kıt, birazcık hacimsiz, fırtına öncesi sessizlik hakim. Birkaç önemli haber var. Onlara bir değinelim. Ondan sonra da direkt analize geçeriz zaten. Bugün önemli haberi bir borsanın batması, kapanması.
Evet.
5 yıldır hayatımızda olan öyle ya da böyle shitcoin, bitcoin bir şeyler alım satım ile kendine göre bir müşteri potansiyeli olan Hotbit borsası tamamen kapattı. 21 Haziran'a kadar müşterilerine paralarını çekmelerini istedi. Yani Hotbit hesabınız varsa, oraya da bir şey aldıysanız bir bakın, paranızı çekin. En büyük sebebi şeydi aslında bu FTX'in vesaire Luna'nın çöktüğü dönemlerde bunların içeride parası kalmış, belli bir zarar etmişler, bir şeyler yapmışlar. Ondan beri de toplayamamıştı bu Hotbit ve kepengi kapattığını açıkladı. Yani FTX olayının artçılarının olacağı bekleniyordu zaten. Böyle yavaş yavaş işte böyle zaman içerisinde biz göreceğiz. Böyle şeyler olacak. Hatta çok kullananı var mıydı? Bir kullanıcı sayısı olarak aslında varmış bayağı da hani içeride ciddi manada pek bir para yokmuş gibi gözüküyor. Bununla beraber tabii ki kurumsal anlamda işte FTX krizinden dolayı etkilenen daha farklı şeyler de görmemiz önümüzdeki dönemde oldukça muhtemel herhalde.
Evet. Böyle bir borsalardan bir tanesine daha veda etmiş olduk. Sen Bitcoin Pizza günüyle girdin.
Evet.
Oraya bir parantez açalım. Herkesin Bitcoin Pizza günü kutlu olsun. Bilmeyenler için söyleyelim. 2010 yılında 10.000 adet Bitcoin verilerek 2 pizza alınması hikayesi kripto para ekosistemi tarihine Bitcoin'le yapılan ilk ticari işlem olarak kayıtlara geçti. Tabii şimdi 10.000 Bitcoin ederi ortalama 270 milyon dolar. Yani all time high'ı esas alırsan bir ara 690 milyon dolara kadar çıkmış bir paradan bahsediyoruz. Tabii şu anda o isim ben pişman değilim diyor ama hiç pişman <laughs> olmadığını sanmıyorum. Yani ben olsam korkunç bir pişmanlık içerisinde açıkçası olurum. Ha, tabii şunu söylemek lazım. Son parasıyla Bitcoin almış değil yani çok erken evre Bitcoin'e inanan kişilerden bir tanesi olduğu için tabii ki ciddi anlamda varlıkları olan birisi. Yani Bitcoin'den para kazanmış birisi. Ama ne olursa olsun tabii iki tane Bitcoin'e şimdinin parasıyla 270 milyon dolar verildiği gerçeğini bu değiştirmiyor.
Evet, bugün Bitcoin'in bir bayramı, <laughs> Bitcoin Pizza günü. Bu bize aslında ne iyi gösteriyor bu pizza günü? Bitcoin'inizi harcarken daha dikkatli olun mesajını bize veriyor. O zamanlar Bitcoin'le adam işte pizza almış, hold etseydi şimdi zengindi. Belki de bu zamanlar Bitcoin'le adam araba aldı. Bak o arabayı almasaymış zenginmiş diyeceğimiz bir dönemdeyiz. Gelecekte çok daha farklı yerlere gidebilir sonuç olarak Bitcoin arzı çok sınırlı bir varlık ve talep patladıkça fiyatı da yukarıya doğru gidecek. O yüzden altcoin alınır, satılır, trade edilir. Bitcoin, fiziki Bitcoin hold edilir diye benim böyle bir şuraya sloganlaştırayım bunu. Bitcoin pizza günleri genelde böyle herkes pizza dağıtıyor. Baktım Türk borsalarından tut yabancı borsalar, herkes her yere pizza dağıtıyor. Bir sevdiler bu insanların bu işi. Güzel yani, topluluk açısından da keyifli bir etkinlik oluyor. Tabii boğaya denk gelseydi daha güzel şeyler olurdu ama ay sezonunda bu kadar oluyor. Gene de bence coşkulu kutlandı yani. Herkes kendince kutladı.
Aynen öyle. Bu arada tabii Daron Acemoğlu önemli bir isim. Bitcoin ve kripto paralarla alakalı açıklamalarda bulundu. Biraz da garip açıklamalarda bulundu. Mesela konu başlıklarından bir tanesi Bitcoin'in çok fazla enerji harcadığıyla alakalı. Yani gereksiz biraz buluyor Bitcoin'in madenciliği de üzerinden yapılan enerji sarfiyatını. Ben açıkçası burada çok katılmıyorum. Yani gereksiz demek çok biraz haksızlık oluyor gibi geliyor bana Bitcoin'in. Çünkü Bitcoin'in ortaya koyduğu bir vizyon var, bir hikaye var. Bu hikayeye uygun olarak da harcanması gereken bir enerji var. O yolda da devam eden orada bir blok zincir teknolojisi var. Hani tamam şeyi konuşalım ki öyle de oluyor zaten. Yani yenilenebilir enerji tarafına kayış olması gereken bir şey ki oluyor da hali hazırda. Yüzdesel olarak durmadan oranın yüzdesi artıyor. Ama işte bu komple gereksiz demek de biraz haksızlık gibi geliyor bana Bitcoin'in.
Yani o Bitcoin'e şundan dolayı karşı çıktığını gördüm. Bitcoin işte çok fazla enerji harcıyor. Proof of Work sistemi çok fazla işte enerji harcatıyor. Bu birazcık sıkıntı oluyor. Bir de şey diyor, kripto sistemi diyor, çok fazla kripto para var. Burada işte hükümetlerin gelirinden çalmaktır diyor. Yani Daron Acemoğlu tabii ki pek çok kitabını ben de şahsen okudum, severim vesaire ama burada birazcık sistemin adamlığını yapmış yani.
Evet.
Böyle bir müesses nizamın adamlığını yapmış, böyle bir geleneksel, benim pek haz etmediğim o takım elbiseli penguen diye tabir ettiğim finansçıların bakış açısıyla yorumlamış. Hani böyle bir dehanın nasıl oluyor da böyle oldu ama o sonuç olarak kendi alanında, hani belki de kendi savunması gereken şeyi savunmuştur o sonuç olarak. Kripto paralar varlığı onun gibi insanların olmadığı bir düzene vaat ediyor diyelim. O yüzden bununla beraber en olumlu tarafı şey dedi, hani belki de dedi hani çok gelecekte şey de olabilir. Yani blockchain tabanlı bir paralar böyle sosyal olarak kullanışlı olabilir, olmayabilir. Orada kararsızım biraz. Bundan sizin için olumlu bir anlam çıkartabilirsiniz diyor ama pek de olumlu bir şey söylemiyor aslında. O da çark edecek, o da dönecek. Herkes bir gün Bitcoin'ci olacak. Buradan yazıyorum buraya. Daron Acemoğlu da bir gün Bitcoin'i, kripto paraları demeyeyim ama Bitcoin'i savunur hale gelecek. Burada demedi demeyin.
Vallahi kimler çark etmedi ki yani Acemoğlu niye çark etmesin? Ben de aynı fikirdeyim. Bitcoin birçok anlamda birçok hem kuruma hem kişiye hem de devlete sözlerini bir bakıma hani yutturdu dersek biraz kaba bir tabir olur ama yani sözlerinden dolayı bir kızarttı. Acemoğlu da bunlardan bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum önümüzdeki süreçte. Peki Altuğ, başka haber yoksa direkt Bitcoin'de fiyatlanma kısmına geçelim mi?
Geçelim Bitcoin'e. Valla Bitcoin'de işler çok iyi gözükmüyor açıkçası. Yani dolar endeksi kafasını kaldırdı. Yavaş yavaş yukarıya doğru giderken Bitcoin'de inanılmaz bir hacimsiz gidişat sürüyor. Bu hacimsizliğin sonu nereye varacak biz de merakla bekliyoruz. Tekrar ve yine 100 günlük ortalama olan 26.500'ü dener oldu. Muhtemelen bir onun altına sarktı sarkacağım gibi gözüküyor ki burada bir dikkatli olmak lazım. Özellikle böyle kısa vade, kısa da böyle long açanlar vesaireler varsa birazcık temkinli olmak lazım. Çünkü haberler pek iyi gelmiyor. Doların bir süre daha güçleneceğine yönelik. Özellikle mesela Fed'in, bu bildiğiniz gibi Fed'in böyle farklı farklı şubeleri var işte eyalet bazında. İşte Fed'in St. Louis başkanı var Bullard. Bu bir açıklama yaptı bugün. Dedi ki 2 kez daha 0.25 yapabiliriz dedi. Yani 50 baz puanlık faiz artışını da yaparız dedi. Çünkü enflasyonu hala istediğimiz kadar kontrol altına alamadık gibi bir açıklamada bulundu. Yani bu biraz fiyatlanıyor şu an dünyada. Açıkçası ben Bitcoin'de bir geri çekilme gelecekmiş gibi görüyorum. Buradan böyle bir düşüşte işte 25 altına sarkışta oralarda bir oradan daha da aşağı hani böyle 22'lerin altına falan gelecek bir şey olacağını tahmin etmiyorum ama böyle bir korkutucu bir kırmızı mum gelirse dikkat etmenizde fayda var diyelim. Ben açık yani oralardan birkaç kademe ufaktan emir koydum hatta, yani böyle bir olmadık yerlere şuradan bir dev bir kırmızı mum gelirse şu altcoin de şuraya düşer mantığıyla hafif hafif emir girmeye başladım. Yani Mayıs bir şekilde geçene kadar böyle olumsuz senaryoyla gideceğiz diye tahmin ediyorum. Bakalım arkasında Haziranlar bizim olacak mı göreceğiz.
Bakalım inşallah. Evet, şimdi bu tabii Fed tarafındaki faiz artışının ya şimdi olmayacak falan derken birden 50 baz puanların tekrar böyle konuşuluyor olması biraz can sıkıcı. Bitcoin tarafında da teknik görünüme baktığımız zaman gerçekten tam destek seviyesinin üzerinde duran bir Bitcoin var. Yani benim şahsi görüşüm, bunu geçen yayınlarda da konuşmuştuk.
26.500'ün aşağısında bir kapatma görürsek bu Bitcoin 25.000 lira gider. Ben de öyle düşünüyorum. Hatta geçtiğimiz yayınlarda da söylemiştim. 25.000 dolarlardan ben de maliyetlenmek isterim. Daha doğrusu maliyetlenmek isterim derken ekleme yapmak isterim. Yani benim fikrim değişti. Ben işte hep şey diyorduk, 15-16 bin dolarlardan, 17 bin dolarlardan toplayacaklarımızı topladık. İşte buralarda almanın bir mantığı yok diyorduk ama benim orta ve uzun vadede yükseliş beklentim devam ettiği için, yani sert yükseliş beklentim devam ettiği için 25 bin dolarlara geri çekilen Bitcoin bana göre bir alım fırsatı oluşturur. Ben de açıkçası bir miktar oralardan tekrar ekleme yapmak isterim. O yüzden kısa vadede biraz can sıkıcı şeyler yaşanabilir. Özellikle 26.500 doların aşağısında bir kapanış gelirse. Ama orta ve uzun vadede bu düşüşler benim için alım fırsatıdır. Yani daha doğrusu yatırımcılar için alım fırsatı olarak okunacaktır diye düşünüyorum. Öyle ense karartmanın, can sıkmanın bir anlamı yok. FED tamam, belki bir miktar daha faiz arttıracaklar. O da kesin değil. Hadi diyelim arttırdılar. Nereye kadar bu gidecek? Yani artık o sürecin sonuna geldiğimizi en azından biliyoruz. Bir veya iki. Ama malum son değişmiyor. Artık o sürecin sonuna gelmiş durumdayız. Tabii 2024'te de halving var. Gerçi halving'e biraz daha vakit var. Bir yıldan az bir süre kaldı ama genelde halving'in fiyatlamasını biz halving'den sonra görüyoruz. O perspektiften bakınca hem kendi ekosistemimiz içerisinden sebepler hem de makroekonomik dengeler Bitcoin tarafında orta ve uzun vadede yükselişi işaret ediyor diyelim. Peki Perşembe günü saat 21.30'da biz burada yine her zamanki gibi 6 yıldır olduğu gibi canlı yayında olacağız. Bitcoin'e bakacağız, piyasadaki önemli gelişmelere bakacağız ve tabii ki sizin sorularınızı yanıtlayacağız. O süre zarfı içerisinde yine önemli bir gelişme olursa sosyal medya hesaplarımızdan da canlı yayın açmış oluruz diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.